Açtım. Evet, şu an video. Şu an video. Şu an video. Selam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki Q A gücümüz ile birlikte tabii ki de Arm Wrestle Simulator videosu çekiyoruz. Abone ve like atmayı da unutmayın tabii ki de. Sen niye hareket etmiyorsun? Evet arkadaşlar, bugün hem Dino World'u tanıtacağız hem de çekiliş hakkında bilgi vereceğiz. Like, abone olmayı unutmayın. Ve geçenki videoya tam tamına iki yüz beğeni gelmiş. Ondan önceki videoya iki yüz beğeni gelmiş. Aha, bir yıl sonra geldin kardeşim. Hoş geldin.
Ne kadar komik.
Kanalımız üç yüz altmış yediden beş yüz yetmişlere kadar çıktı. Hepinize bu yüzden çok teşekkürlerimi iletiyorum. Ayrıca çekilişi kazanamazsak ne olur? Arkadaşlar ben daha fazla çekiliş yapacağım. Robux çekilişi yapabilirim. Game Pass çekilişi yapabilirim. Yani her türlü çekilişi yapabilirim diyebilirim. Petlerimi gizledim gördüğünüz gibi. Arkadaşlar çekilişi kazanıp abone olduklarını nasıl anlayacağım diyeceksiniz. Videoyu beğenip abone olduğunun kanıtını isteyeceğim arkadaşlar. Bir de videoyu sonuna kadar izlediğinin kanıtını isteyeceğim. Yoksa yoksa peti vermeyeceğim. Yüksek ihtimalle bazıları gerçekten abone oluyorlar ama bazıları abone olmuyorlar. Bicep kaldırıyor. El gücü kas. El gücü kas. El gücü kas. El gücü kas. Tamam, şimşek hızındayız. Şimdi şuradan bir altın kasa açmak istiyorum. Gördüğünüz gibi video dışında ne çıktığını gördünüz. elli altı tane. Abi elmas kasa açtım yanlışlıkla. Hayır ya. Abi ya. Abi ya. Abi ya. Abi ya. Abi gerek yok ya. Adamsın. Kralsın. Kralsın. Al ben sana vereyim ya.
Aynen aynen. Aynen.
Umarım sen çıkarsın çekilişe veya da sen çıkarsın. Yani ikinize de petleri vermek istiyorum ancak çekilişe kim çıkacak? Ayrıca size taktik vermiştim. Sadece el gücü kasın arkadaşlar. Önemli olan el gücü kasmak. Yok bicep'ten kasayım. Yok yumruktan kasayım. Yok. El gücü kasın arkadaşlar.
Aynen aynen. Aynen.
Daha hızlı gelişirsiniz. Ve bu petleri aldığınız zaman dördüncü bölgeyi açmak bir nevi kolaylaşıyor. Yani denendi, onaylandı. Ben biraz daha kassam dördüncü bölgeyi açarım. Ama sizlere petleri veremediğim için bu gerçekleşemez. Bir de üçüncü bölgeye nasıl geçelim? Bu soru da çok soruluyor arkadaşlar. İkinci bölgedeyim diyen olmuş. El gücünden doksan milyar güç kasıp bu robotu, bu robotu yıkmalısınız. Enchant basma taktiğini de göstermiştim sizlere. Nasıl enchant basarsınız diye. Onu da uygulayabilirsiniz. Winner Winner iki, Lucky iki enchant'ından söz ediyorum. Bu enchantları basarak event petlerini açın arkadaşlar. Arkadaş onlara bir enchantlı pet mi versek? Arkadaşlar ben güç kastığım için rebirth atamıyorum maalesef. Atsam bütün güçler gider diye atamıyorum. bir buçuk T'lik bir R G B izi alalım arkadaşlar. Yani gücümüz arttı diyebilirim.
Peti kim verdi la? Ayrıca sorulan sorulardan birisi de şu. Çekiliş ne zaman çıktı? Çekilişin açıklanma tarihi erkene alındı. Bu videoda açıklanacak. Ve Dino Dünyası için on üç dakikamız kaldı. Arkadaşlar kamera kayıtları var aslında. Kimin verdiğine bakabilirim o peti. Yani bu petleri görünce tepkim şu oldu.
Ama oha ya! Oha!
Game Pass'i tekrar öneriyorum. Yani kaçıncı oldu bilmiyorum. V I P alın. Çift el gücü alın. Sonra iki tane evcil hayvan takmayı alın. Ondan sonra buradan şans alın. Başka da bir şey almanıza gerek yok. Şu sonuncusunu yenelim arkadaşlar. Oha, yeniyorum arkadaşlar. Dördüncü bölgeye geçeceğim. Dördüncü bölgeye geçiyorum.
Ulan gerizekalı.
Biraz daha güç kassam bitti. Ne oluyor lan? Zorladık. Bu videoyu ben pazar günü çekiyorum ve çarşamba günü yayınlayacağım arkadaşlar. Çarşamba günü bu videoyu görebileceksiniz. Ve sorulan soru da başka şu. Abi nasıl kasılır? Arkadaşlar V I P almalısınız. Gidin gümüş sandıktan açın. Gördüğünüz gibi yüzde yüz kırk arttırıyor. otuz kırk milyar bu gücü kassanız, bir de iz alsanız şuradan. Gökkuşağı izi alsanız yani on on yirmi milyar kassanız olur. Bir de başka sorulan soru. Ben çekilişi kazandım ama ikinci bölgedeyim, ne olacak? Arkadaşlar e, ilk başta kanıtları, abone olduğunuzu, videonu beğendiğinizin ve videoyu sonuna kadar izlediğinizin kanıtını alacağım. İkinci bölgedeyseniz de üçüncü bölgeyi açmanızı sabırla bekleteceğim ve petler ana hesabımda olmayacak. Su içtim. Bir dini dünyası geliyor. Beşinci dünya. Biz daha dördüncü dünyayı, oyunun en güçlü petleriyle dördüncü dünyayı açıyoruz. Videoyu da dördüncü dünyayı açacak mıyım? Sizin için açmayacağım. Elimden geldiğince böyle insanlarla, abonelerimle, yani sizlerle videolar çekeceğim. Yani videoya çıkma şansınız olacaktır. Çekiliş kazanmasanız bile videoya çıkma şansınız olacak. Bir de geçen videoyu üç yüz küsür yorum gelmiş. Yani tabi bu üç yüz katılımcı demek değil. Şuradan bir çark çevirelim bakalım. sıfır nokta on ihtimallik pet iyi mi? Oyun lütfen kandırma bizi. O petin zaten sıfır nokta on ihtimali olduğunu biliyordum. Geliyormuş gibi yapıyor. Burada bekliyor.
Doğru diyor.
Arkadaş neredesin? Aa, diğeri oyundan çıktı. Onu bir çağırabilir misiniz?
Oğlum harbi çok
Gördüğünüz gibi Dino dünyasının gelmesine beş dakikada az, azıcık fazla bir süre var. Bir de üçüncü dünyaya kas-, kasılma taktiği bir video diye paylaşmıştım. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Yani videomuzun sonuna geldik. üçüncü bölgeye geçmek için taktik de izleyebilirsiniz. üçüncü bölgeye geçmeseniz ise bana abone olup videoyu beğendiğinizi ve videoyu sonuna kadar izlediğinizi kanıtlayı, kanıtladıktan sonra üçüncü bölgede değilseniz üçüncü bölgeye geçmenizi beklerim. Videoluk bu kadar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar Dino World'u unuttum ben. Videoyu kapadım. otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi beş, yirmi dört. Nasıl bir sayı çıktı lan bu? yirmi bir, yirmi, yirmi dokuz, on sekiz, on yedi, on altı ve on, dokuz.
Ama oha ya!
Bunu kendi başımıza yapacağız. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Abi ne oluyor? Güncelleniyor şimdi. Oldu abi, bir şey olmadı. Çok zekisin. Lige bir şey mi gelmiş?
Prestije bir şey gelmemiş zaten.
E hiçbir şey olmadı. Suyun güncelleniyor ne? Güncelleme devam mı edecek demek istiyor. Ne istiyor yani?
E hiçbir şey olmadı.
Yeni yıla girdiğimiz gibi. Yeni yıla girmedik ama oyuna sadece bir kod mu geldi yani? Görüşürüz arkadaşlar. Çekilişin kazananını burada belirliyorum ve sadece bir kere deniyorum. Arkadaşlar kazanamazsam diye üzülmeyin. Bu kanalda çekilişler devam edecek. Çok heyecanlı sizin için. Kazanan X Play.